Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Alman Federal Meclisi'nde 2025 yılı bütçe görüşmelerinde Rusya-Ukrayna savaşındaki son duruma, ülkesinin göç politikasında attığı yeni adımlara ve ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Wir konnten dagegen mit einem nüchternen Blick auf die aktuelle Bedrohungslage erste wichtige Entscheidungen treffen. Wir werden der Ukraine, meine Damen und Herren, weiterhelfen, auch gegen den Widerstand der politischen Linken und der russlandfreundlichen Rechten hier im Haus.
Almanya Başbakanı Merz, meclisteki sol kesimin ve Rus yanlısı sağın baskısına rağmen Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceklerini söyledi. Ukrayna savaşının çözümünde diplomatik yolların tükendiğini belirten Merz, "Diplomasi araçları tükendi.
Wir werden diese Unterstützung fortsetzen.
Eğer suçlu bir rejim askeri güç kullanarak bir ülkenin varlığını tehdit ettiğinde, tüm Avrupa kıtasının siyasi özgürlüğünü yok etmeye kalktığında benim liderliğimdeki federal hükümet bunu önlemek için elinden gelen her şeyi yapacaktır.
Und ich will es Ihnen noch etwas deutlicher sagen. Die Mittel der Diplomatie sind ausgeschöpft. Wenn ein verbrecherisches Regime mit militärischer Gewalt das Existenzrecht eines ganzen Landes offen in Frage stellt und sich auf den Weg macht, die politische Freiheitsordnung des ganzen europäischen Kontinents zu zerstören.
Bu görevde halkımızın büyük çoğunluğuyla hemfikir olduğumuzu biliyoruz" ifadelerini kullandı. Almanya'nın hem Avrupa Birliği'nde hem de NATO'da liderlik sorumluluğunu üstlendiğini belirten Merz, Almanya'nın savunma kapasitesini güçlendirmek için atılan adımlara değindi.
Die von mir geführte Bundesregierung wird alles in ihrer Macht Stehende tun, um genau dies zu verhindern.
NATO üyesi ülkelerin savunma harcamalarını 2035 yılına kadar gayri safi yurt içi hasılaların %5'ine çıkarma kararını işaret eden Merz, "Eğer bunu yapmasaydık, savunmamıza daha fazla yatırım yapmaya istekli olmasaydık sonucu ağır olurdu.
Und wir wissen uns einig mit der großen Mehrheit, mit der überwältigenden Mehrheit unserer Bevölkerung in dieser Aufgabe. Das ist der Grund, meine Damen und Herren, warum ich mich um internationale und europäische Zusammenarbeit bemühe.
AfD ve Sol Parti'yi takip etseydik Almanya'nın NATO üyeliğinin 70.
Ich tue dies, um Frieden, Freiheit und Wohlstand in unserem Lande zu sichern.
yılında ittifak çökebilirdi" dedi. Merz, Amerika ile gümrük tarifeleri anlaşmazlığını çözüme kavuşturmak için Amerika Başkanı Donald Trump'la yakın temas halinde olduğunu belirtti.
Aus keinem anderen Grunde.
Avrupa Birliği'nin bu ay sonuna kadar bir anlaşmaya varılabileceği konusunda iyimser olduğunu yineledi. Merz, "Amacımız Amerika ile Avrupa Birliği arasındaki karşılıklı ticareti mümkün olan en düşük gümrük vergileriyle birbirine bağlayan bir ticaret anlaşmasına mümkün olan en kısa sürede ulaşmaktır" diye konuştu.
Liebe Kolleginnen und Kollegen, durch die Verabschiedung des Entwurfs des Bundeshaushaltes 2025 und der mittelfristigen Finanzplanung für die Jahre 2026 bis 2029 haben wir erste Grundlagen für die Wirtschafts- und Finanzpolitik der nächsten Jahre gelegt.
Hükümetinin yeni göç politikasına yönelik eleştirilere de cevap veren Merz, "Düzensiz göçü engellemek için ilk adımları attık. Yılbaşından bu yana iltica başvuruları %43 oranında azaldı.
Mit der Verabschiedung des Entwurfs des Bundeshaushaltes 2026 im Bundeskabinett noch in diesem Monat werden wir zügig einen weiteren Meilenstein erreichen und damit den Grundstein für weitere erhebliche Investitionen in unser Land legen.
Binlerce yasa dışı giriş reddedilmelerle engellendi" dedi. İkincil koruma kapsamındaki mültecilerin aile birleşiminin askıya alındığını hatırlatan Merz, "Bu sorunu çözeceğiz. Almanya'daki tüm insanlara Almanya'da çalışmanın değerli olduğunu, burada yaşamanın keyifli olduğunu ve her şeyden önce barış ve özgürlük ülkesinde yaşadığımız için şanslı olduğumuzu göstermek istiyoruz" şeklinde konuştu.
Damit hat die Bundesregierung die Wende in der Wirtschaftspolitik eingeleitet. Mit unserer Investitionsoffensive schaffen wir starke Impulse für mehr Wachstum, denn wir befinden uns unverändert im dritten Jahr ohne Wirtschaftswachstum.
Merz, Almanya'nın sınırlarındaki sıkı kontrollerin yeni bir karara kadar süreceği mesajını da verdi.
Aber erstmals, und darauf gehen Sie mit keinem Wort ein, erstmals seit langem.